Müjdeyi Hazreti Cabir Efendimiz aktarıyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bizlere şöyle buyurdu. Üç şey vardır ki her kim kıyamet gününde imanla beraber onları da getirirse cennetin kapılarından dilediğinden girer. 1. Yakınının katilini affeden kişi. 2. Allah'tan başka kimsenin bilmediği fakir bir insanın borcunu gizlice kimseye duyurmadan ödeyen. 3. Her farz namazının arkasından 10 kere İhlas Suresi okuyanlar. Sahabe efendilerimiz sormuş. Bunlardan sadece birini yapmaya gücü yeten içinde geçerli mi? Ya Resulallah deyince Efendimiz aleyhissalatü vesselam evet, birini dahi yapsa bu müjdeye erişir demiş. Sahabelerden Enes radıyallahu anhüma anlatıyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Sağ yanını yatağa koyduğunda, yatağa yattığın zaman Kur'an'ın Fatiha'sını ve İhlas Suresini okursa muhakkak ki ona ölüm harici hiçbir böcek, hiçbir hırsız, hiçbir eziyet, hiçbir sıkıntı o gün ona bulaşamaz. Her sıkıntı ondan uzak kalır. O gece bina başına yıkılsa, ecelin gelmediyse burnun kanamadan çıkarsın. Özellikle müjde burada sevgili dostlar. Özellikle Cuma günü 1000 kere İhlas Suresi okumayı müstahap görmüşler. Enes Efendimiz diyor ki 1000 kere İhlas Suresi okuyan kişi cennetteki yerini görmedikçe ölmez. Yine Enes Efendimiz diyor ki Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Her kim bir kere İhlas Suresini okursa kendisi mübarek kılınır. 2 kere okursa kendisine ve ailesine bereket yağdırılır. 3 kere okursa kendisine, ailesine ve komşusuna bereket verilir. Her gün 300 kere İhlas Suresi okursan 400 şehit sevabı verilir. Ahirette herkes şaşkın şaşkın bakar ve sorulur. Sen bu kadar ecri nasıl kazandın? Denilir ki ben dünyadayken böyle bir hadis işittim ve hep bunu alışkanlık yaptım. Allah Celle Celaluhu bana bu ikramları İhlas Suresini sürekli okumamdan dolayı verdi buyurmuş. Kısacası dostlar, okuma sayısı arttıkça müjdeler ve faziletler de artıyor. Rabbim kalbinizde İhlas ve Fatiha surelerinin yuva yaptığı kullarından eylesin sizleri. Allah'a emanet olun.